Hi YouTube, yeni bölüme hoş geldiniz. Kafalarınıza da kameralarınızı takın.
Bu sefer EMF başkası almak istiyorum.
Bu sefer kimse ölmeyecek.
Taktım.
Ha?
Bu sefer kimse ölmeyecek.
Bende termometre var, sen alabilirsin.
Al al, küçük ev, küçük ev.
Ya da ben termometreyi vereyim sana.
Yani okul gibi, hapishane gibi bir yer değil.
EMF nereye gitti ya?
Kameralarınızı takın, kemerlerinizi bağlayın. Hangi tür hayalet olacağına dair bir şeyler alın.
EMF nerede?
EMF bir bende var zaten.
Elinde değil mi?
Ulan tövbe estağfurullah, elinde değil.
Hayır.
EMF yok oldu.
Yok oldu EMF.
Haydi buyurun. Ben de bir tek bende mi kaldı EMF? Aferin.
EMF gitti.
Ha gördüm gördüm gördüm. Aldım.
Al.
Tamam.
Tamam.
Nasıl ya?
Sıkıntı yok. Haydi. Senin üstünde ne var? EMF, fener.
EMF.
Üçüncü ne?
Fener, fotoğraf makinesi.
Sende ne var? Fener. Fotoğraf. Çok fotoğraf. Tamam. Sende ne var? Termometre. Fener.
Termometre, UV ışık, fener.
UV ışık. Tamam. Bakıyorum burada başka. Tamam ya. Spirit Box kimdi? Spirit Box alman lazım senin. Ha.
Bende. Aldım.
Let's go. Let's go ladies. Hallediyoruz bu işi.
Yürüyün ulan.
Ya.
Şalteri mutlaka açalım.
Hı hı.
Evet.
Neredeydi ki?
Wow.
Nerede olduğu belli değil.
Nasıl değil?
Ya.
Ne oldu be?
Ha, ne oluyor?
Bir şey almadım.
Burada bir tane kedi resmi var. Ben bunu çok seviyorum.
Hani bakayım.
Burada çok tatlı.
Ha, çok tatlı. Haşmet'e benziyor.
Eğer ölürsem giderken onu benim yerime alın.
Senin elinde ne var?
Ve 4 derece.
Termometre mi?
Evet.
Şalteri bulalım, şalteri.
Banu neredesin?
Bu ışık nerede?
Benimle gel. Banu benimle gel.
Işık nerede? Ben ışık bulmaya çalışıyorum.
Ben buraya bir tane defter koyuyorum.
Bilmiyorum bacım.
Böyle meydanda defter var orada.
Derece.
Attım.
Gel bacım.
Aşağıda aşağı.
Buranın üst katı yok. Buranın üst katı yok ha. Ben bir tane daha defter alayım. Belki başka yerlerden defter çıkar. Şey çıkar. Var mı? Var. İki tane defter almışlar. Harcamayalım mı? Aslında defteri bir atayım. EMF'i de bir atayım. Bak. Her yere kamera.
Derece. Işıklar nerede? Aşağıda
Give
Bendim bacım.
yok ışık.
us a sign.
Ben kamera olayına giriyorum. Birkaç yere kamera koyalım. Belki iş yapar.
Tamam, ışıkları açtık, şalterler.
Biri kedi mi dedi? Yo. Alakası yok.
Ötmüyor mu?
Buldunuz mu? Ben girişe bir tane EMF attım. İstiyorsanız alabilirsiniz.
Ne?
EMF, EMF. Girişteki tripodu ellemeyin. Onu oraya koydum. Hani koridoru boydan boya görsün diye.
Bacım ben.
Hello. Bacım
Merhaba.
Bodrum'da,
Burası mı?
geliyor bacım.
Bodrum'da. 3 oldu. EMF 3 oldu.
Bodrum deniyor. Hemen kameraya götürüyorum.
Ben az önce Bodrum'a inmiştim ama yoktu sanki.
EMF 3 oldu bacım. Bak oluyor.
Tamam, attım. Bir saniye, Spirit Box'a getirin.
Dondurucu soğukluk var.
Tamam, dondurucu soğukluk işaret.
Tamam, ben kamerayı koydum. Siz UV light'le şeye bakın. Ben defteri getiriyorum.
Hello. Hello.
Şu kapıya bakalım mı Alkım?
Are you there? Speak, please. Can you speak?
Efendim?
Gel gel.
Give us a sign,
Gelin
Kapıya bakalım
please.
gelin.
mı UV?
Uzak durmayın. Ya, bak şey durmayın.
Hello. Can you speak? Are you there?
Şu anlık bir şey yok. Birazdan tekrar kontrol ederim.
Konuş, konuş.
Benim üstüm boşaldı.
Konuş konuş, kelime kullan.
Give a sign, please. Write something down, please. We are here because of you. Bitch.
We are here because of you diyor hayalete.
Korkuyorum. Give us a sign, please.
Belki buradadır falan. Tuz görevi var yoktu. Akıl sağlığı vardı. Fotoğraf vardı. EMF oldu. Tamam, kolay. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu hala bilmiyoruz. Daha çok kamera lazım. Çünkü neden olmasın. Var mı bir aksiyon?
You know.
Şu an yok.
Şimdi show yourself dersem ne olur?
Please. Give us a sign. Are you adult?
Mesela.
Anladım, belki burada falan hani. Çünkü geniş geniş bir yer ya.
Bacım show move desene.
Show move. Show move.
Show your... Show'la... Lan kaç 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 kaç. Çığlık atma kaç. Çığlık atma ve kaç.
Tamam, sakin. Sakin, kaçmayın, kaçmayın, kaçmayın.
Bir dakika. Sakin.
Kaçmayın.
Saldırı altında değiliz.
Ulan en başta kaç dedi.
Saldırı altında değiliz. Geri dön, geri dön. Saldırı altında değiliz.
Kaçma. Bacım geri gel.
Kendine gel.
Geri gel.
Git Spirit Box'a git konuş. Spirit Box'a git konuş.
Konuşmuyor.
Yani benim de enseme Adı neydi? Adı neydi?
Adı Maria'ydı galiba. Alt katta mı? Emin miyiz bundan %100? Ona göre daha çok kamera getiriyorum.
Evet burada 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 burada. Geliyor. Geliyor. Geliyor bana. Geliyor. Geliyor.
Saldırı altında değilsiniz. Sıkıntı yapmayın.
Altındayız, altındayız, altındayız.
Gelin. Gelin hap için. Gelin hap için. Gel bir.
Ben saldırayım bana.
He?
Gördüm ama fotoğrafını çekemedim panikte.
Tamam. Gel. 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 İyisin iyi.
Alkım gelsene. Gel.
Sıkıntı yok.
Değilim.
Shift'e bas Allah. Dışarı dışarı. Hap içeceğiz gel.
Ama 3 oldu.
<laughs>
Niye beni bırakıp gidiyorsunuz?
Ya ne demek bırak? Sen ne biçim 238'sin ya? Hayalet var, gitmeyecek miyim?
283.
Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Siz birer sakinleştirici alın hap olarak. Akıl sağlığınızı fullleyin.
Aldım, aldım.
Ben evin her yerine kamera koydum.
Aldım.
Alt kata bir tane daha koyacağım. Ondan sonra alkım hapını iç. %25 akıl. Tamam. Hadi gidiyoruz. Onun şeyi bulunacak. Ne olduğu. Türünü hala bilmiyoruz. Ne var elimizde şu an veri olarak? Freezing temperature mı?
Freezing temperature evet.
Dondurucu soğuk.
Bu kadar. Okey. Hadi gittik.
Bu arada bodrum katında gördük kesin orada yani.
Tamam, fotoğraf çektin mi?
Evet.
Orada göründü. Çekemedim panikten.
Hayır.
Ulan ben niye fotoğraf makinesi almıyorum? Ben belki onlar çekmez, ben çekerim. Ben fotoğraf makinesi alıp geliyorum hemen. Ben fotoğraf makinesi yok.
Bak tam şuradaydı. Şu yatağın oradaydı.
İnanılmaz. Belki bir şey yarar. Hadi gel, nereye gidiyorsun?
Bir şey aldım.
Tamam.
Görüşürüz, ben buradan bir gittim.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ya niye beni bıraktınız?
Sakin ol, ne oldu?
Ya beni bıraktılar. Beni bıraktılar.
Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
Sonra gittin.
Sakin. Sakin. Hadi geldik.
Geldim geldim geldim. Niye bırakayım aşağıda?
Allah Allah ya.
Bacım aşağıya güvende olalım diye
Tek başımaydım acaba.
Şuradan şey alacağım. Kapıyı ne kapatıyorsunuz ya?
crucifix attım. Sonra
Ben kapıyı kontrol ettim.
bacım şu ışığı bir kapatayım mı?
Sıkıntı yok.
Allah Allah. Tamam.
Ne oldu? Ne Allah?
Bakın haplarımızı içtik.
Sen ışığı kapatınca belli oldu.
Tamam, telsizden konuşmaya göre. Haplarımızı içtik, tamam mı?
Qua.
Hiç heh.
Burada göründü.
Nerede gördün?
Tam şu yatağın orada. Tam bu köşede göründü.
Şu ışığını bir kapatır mısın?
Tamam.
Işıkları bir kapatır mısın?
Kapat. Bacım genelde oralarda değil de kapı üstünde oluyor. Kapıya bakman lazım.
Write something down please. Give us a sign. Spirit box aç. Spirit box aç.
Kapıda bir
Konuşup konuşmadığını anlayamıyoruz. Spirit box yok. Nerede Spirit box?
Şurada bak yerde açık.
Var aşağıda açık açık.
Burada.
Alo. La sen neredesin?
Alo. Ya
Alo.
Al işte.
buradayım baba.
Lan neredesin dedim geldi.
Bak geldi, buradaymış.
Kapı kilitlendi. Kapı kilitlendi.
Öldük mü?
Biri gitti. Kim öldü?
Tamam. Tamam. Draji öldü.
Draja öldü.
Hurt diyor. Tamam. Spirit box var. Sıkıntı yok. Bana şunu ver. Ha, senin gel buraya. Koçum neredesin ha? Gelin gelin. Atak diyor. Kime atak lan? Kime atak? Spirit Box'da freezing temperature hazır.
Bu hayalette haç işe yaramıyor.
Haç. Oğlum yemin ediyorum var ya. Ne oldu, ben geldim dilin açıldı bir. He? Spirit Orb var mı acaba? Biri gidip Spirit Orb var mı? Spirit Orb var mı diye baksın. Şşş. Bir kişi, bir kişi. Alo. Geliyor, gollum gibi geliyor.
Kaç kaç girelim biri.
Çekmiş miyim?
Herkes iyi mi? Hayaletin fotoğrafını çekmiş olabilirim. O görevi yapmış olabiliriz. Konuşun benimle.
İyiyim ben.
Tamamdır. Gel dışarı çık bir. Gel şimdi koyduğumuz şeylerden bir bakalım. Kameralardan bir bakalım. Ghost Orb var mı yok mu? Olmuş mu? Ulan fotoğraf olmamış ya. Bir fotoğraf olmamış ha. Hemen bakıyoruz. Hemen. Şu an körüm. Bir dakika. Heh. Evet, Ghost Orb var. Geçmiş olsun. Bitti. Freezing Temperature. Spirit Box. Ghost Orb. Spirit galiba bu.
Mayor.
Meğer mi?
Evet Mayor.
Bitti ya. Kolay. Tek attık.
Fotoğraf görevimiz var.
Bir tek traje ne? Bir tek draji şey oldu. Drajik bir şekilde.
O zaman son göreve gidiyor.
Tamam, ben gidiyorum. Fotoğraf çekin. Siz kalın. Ölürsen ben öleyim. Girirsen içeri sen ölme artık yeter. 5000 doların gitti. Siz bana telsizden şey yaparsınız. Ya ben de ölmek istemiyorum ama. Banu sen hiçbir şey harcadın mı? Ben burada bir şeyler harcadım az da olsa. Banu ölü taklidi yapma. Fotoğrafını al git hadi. Konuşuyorsan sesin gelmiyor Banu. Mikrofonumu kapattın korkudan. Alkım sen ses ver bakayım.
Ses ses ses.
Tamam, Alkım'ı duyuyorum. Banu seni duymuyorum.
Korkudan.
Ben iki...
Ne? Gelmiyor sesin.
Ben çekeyim mi?
Sövdü mü? Şşt. Şşt. Beri bak beri.
Alo?
Şu an geliyor sesin.
Ah, ben 2 saattir konuşuyorum.
Banu fotoğrafını çek gel.
Duymuyorsunuz mu?
Duyduk. Git fotoğrafını çek gel. Hadi.
Hayır, ben seninle beraber gelirim dedim. Sen de gelmiyor musun? Ben buraya dedim, ben de harcama yaptım dedim. Bir sürü ışık aldım, UV light aldım, bir şeyler aldım, stronglar aldım dedim.
Tamam ben de geliyorum. O zaman ben de alayım tekrar. Nereye attım ben ya onu?
Ama sen gidersen A modu direkt başlar. İkimiz de safe değiliz şu anda.
E tamam da başlasın ki çekelim.
Olay da o zaten. Av modu başlasın da şey olsun zaten.
Hadi fotoğraf çekmece. Sen kalıyorsun, bize aktivite bir şeyler söyle, bilmiyorum. Kafana göre takıl ama ölme yani.
Tamam.
Sen hallettin değil mi? Mare olduğunu hallettin değil mi?
E ben 2 saattir konuşuyorum ya.
Mare. Mare işareti değil mi? Mare, Mare.
Evet, ben onların hepsini söyledim ya. Ne zamandır yok acaba?
Evet, tam olarak kızın dediği gibi oldu.
Allah sıçtık.
Tam olarak kızın dediği gibi. Bekle burada. Ben öleceğim ya.
Tamam. Ölme ölme. Bak sen benim arkama geç ya da yanımda dur. Tamam mı?
Tamam, yanındayım.
Gelsin.
Tamam.
Bak şurada karşıdan geliyor. Hemen çekelim gidelim. Çekelim gidelim.
Yaptığınız görevi, yaptığınız görevi kaçın.
Kapıya ne oldu? Kapıyı öyle mi açılır kadının üstüne? Hepsi de biri ölünce gülüyor ya. Hadi gidelim. Let's go. Çektik, yaptığınız görevi dedi. Ben kesin yaptım. Belki Banu yapmıştır, bilmiyorum. Birimiz yaptık ama. Hatta dur lan, nereden olduğunu bulalım. Aa, bak ben yapmışım. Benim açım.
Tüm görevler olmuş.
Tüm görevler oldu. Let's go. Banu ve Draji için. Dedim Banu'ya gelme diye. Yo demedim. Banu'ya git dedim. <laughs>
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
%10. İyi para ha. İyi para.
Bana 32 lira verdi.
Bana da ya. Daha da almam bir şey ya. 32 lira ne ya? Öldük o kadar.
32
Bence ölenlere daha fazla para vermesi lazım ya.
değil mi? Sigortadan falan.
Kendimi feda ettim yani orada. Bu Konya saldırması gerekiyordu. Adamın %1, benim %70, iki tane hap içmişim bunlardan habersiz. Bana gelmesin diye.
Aynen öyle. Aynen öyle bu arada. Ben de fotoğraf çektim.
Şak diye bana geldi.
Evet.
Ben de çektim ölürken yerden zıplıyordu zaten.
Neyse. Fotoğraf hepsi oldu. Hepsi oldu. Bence fena değil ha. İyiydi. Yani iyiydi, iyiydi.
Evet, evet iyiydi.
Evet.
İyiydi, iyiydi.
İyi.
19 olmuşsun.
İyiydi ki.
19 olmuşsunuz siz. Ben 41 olmuşum. Alkım 285 olmuş.
Ne lazım alalım.
Ne lazımsa Alkım halleder. Ölmedi nasıl olsa. <laughs>
Aynen hallet bakalım.
Her şeyi koydum.
YouTube. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.